Merhaba arkadaşlar. E, Terraria'da yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu görüntü ayarını Color'a getir. Bugün arkadaşlar e, Golem'den düşürmediğimiz itemleri düşürmeye çalışacağız. Umarım düşürürüz. Ondan sonra mesela benim şu meşhur balta var. Atıyorsun direkt hedefi buluyor ya. O baltayı düşürürsek kultişi kesmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Ee, çağırdım. Te, elimdeki Terra Blade. Bunu yaptım arkadaşlar. Ee, güneş tutulmasından elde ettim bütün itemleri. Kanatmış, yoyoymuş falan hepsini düşürdüm. Güneş tutulmasından düşen kanadı düşürdüm. Yoyo'yu düşürdüm arkadaşlar. Ee, iki tane Broken Sword düşürdüm. Excalibur'u çevirdim. Sonra Night Edge'yi çevirmiştik zaten. Ee, ikisini birleştirip bu kılıcı elde ettim arkadaşlar. Şimdi bundan Golem'den item elde edeceğiz biraz. dört tane golem için diskim var. Trollopit mermilerden yaptım ki hedefi bulayım diye. Evet, bu kılıçla hemen öldüreceğim gibime geliyor. Ne düştü abi? Hatchet. Heh, oh be, düştü işte bu. Abi bunu çok seviyorum ya. İşte bununla kultişi kesmesi çok kolay arkadaşlar. Uzaktan uzaktan sallıyorsun. Bu gidiyor, hedefi buluyor zaten. Bakın şimdi bununla, hatta bununla golem bile kesebiliriz.
O gidiyor hedefi buluyor arkadaşlar. Hiç kaçırmıyorsunuz gibi bir şey. Gidiyor illaki vuruyor ona yani. Ulan kafasını devreye soktu ya. Şu kolları patlasaydı bari. Tamam. Ne düştü abi? Ne düştü? Oo, bu düştü. Çok güzel. Silah şeyi bu. Mermisi bu arkadaşlar. Bu şekilde çarptığı zaman patlıyor, dağılıyor ve etrafa saçılıyor. Mesela tavana at. Patlıyor ya, üç dört parçaya dönüşüp aşağı düşüyor. Çok güzel. Bir silah daha düşürdük. Şu an iki diskim daha var. Bu diskleri nasıl yapıyorduk ya? İki diskim daha var. Şu iki diski de kullanalım. Bu kılıçla daha seri kesiliyor.
Evet abi, kafayı kopardık. Allah'ım burnum kaşındı. Bu sefer Headray. He, bundan düşmüştü arkadaşlar bana. Şurada gördüğünüz gibi. Son bir diskim kaldı. Onu da kullanacağım. Ondan sonra e, kultiş kesmeyi deneyeceğim. Bu Terra Blade çok işime yaradı ya. İyi ki yapmışım. Tamam, bir tek kafası kaldı. Tamam, kafa koptu. Hemen aşağı.
Ne çıktı abi? O bu, bu çıktı. Bu şey atıyordu. Kaya gibi bir şey atıyordu. Hatırlıyorum. Ha, yumruk. Yumruğu çıktı. Bir de kaya atan var. Böyle kaya fırlatıyor. Dostum ne satıyorsun lan? Gelmişim buralara. Yo-Yo Glove vardı evde galiba. Bu da vardı. Şunu alalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Golem'den bayağı bir item düşürdük. Disklerim bitti. Disk nasıl hazırlanıyordu unuttum. Şimdi eve geri döneceğim. Buradan eve geri dönüyoruz abi. Şurada şöyle bir kasaya atayım ya itemleri. Şunu atarım. Oh, yer kalmamış. Hı, buna atılır. Slime. Sky. Slime yağmuru. Şunları atayım. Şunu at, şunu at, şunu at. Şu kalsın, şunu at. Şöyle Beetle Husk'ları atalım. Bunları at. Şöyle atalım hepsini abi. Domuzcuğu çağıralım. Ee, şunları atalım içine. Tamam mı? Tamam. Şu benim arenaya gideyim. Orada spawn oranı daha çok. Şu slime'ları bir tokatlayayım da bitsin. Abi herhangi bir evde bir N P C var mı? Benim hemşirem nerede? Hemşire burada olmalısın. Bu slime'lar nerede? Neyse yolda giderken keserim ya. Slime bu sonuçta. Slime yağmurundan elde edeceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Bütün itemlerini aldık. Bakayım potlarım ne var? Iron Skin Potion, Endurance, Archery, Battle Potion var, Titan var. Bunlarla keseceğiz. Yani biraz bitmiş potlarım. Bayağı yapmıştım ben aslında ama bitirmişiz.
Oğlum slime yağmuru var. Gökten slime düşmüyor. Nerede bu slime'lar? Abi reforce yapacaktım şunu ben ya. Bunun özelliği kötü ya. Dur ya. Ben bunu reforce yapacağım arkadaşlar. Ya kapıyı kapatmış. Allah'ım yarabbim. Oo, yüzde on beş damage, beş kritik oldu. Demonik oldu. Bir daha basacağım lan. Oo, bu daha da iyi oldu. Daha da iyi yapana kadar basalım mı? Kırmızı yapana kadar, red yapana kadar basacağım. Parayı gömeceğim arkadaşlar buna. Kafaya koydum ya. Red olacak o. Sarı, hep sarı oluyor. Var ya şu an üç platinyum gömdüm ha. Çok para gömdük. Ulan red yapsam bunu çok güzel olur ya. Neyse. Bu yeterli. Allah'ım silah attım. Terra Blade'im red olarak çıktı bu arada arkadaşlar. İlk yapışımda. Ee, hemen gidelim abi. Şu deli kultişi ağzına bir baltayı fırlatayım. Haydan bre. Oh. Ya şu dungeon'a gitmek de sıkıntı ya. Bayağı uzakta.
Golem'den bayağı item aldım. Almadığım birkaç tane item kaldı sanırım. Ee, onları da alırız. Şimdi bir kult işi keselim. En azından pilarları falan çıkartalım arkadaşlar. Moonlord'u kesemeyeceğiz büyük ihtimalle. Ama pilarları çıkartıp kesersek bir şekilde e, kendimize silah yaparız. Kendimize silah yaparız. Artı eventleri yapar. Eventlerden silah toplarız falan. Moonlord'u en son tokatlayacağız. Sonra zaten bütün bossları kestikten sonra arkadaşlar tamamen oyunda itemleri tamamlamaya çalışacağız. Hani bütün itemleri elde etmek için uğraşacağız her bölüm. Sırayla sallıyorum. Bir bölüm kılıçların peşine düşeceğiz. Bir bölüm bumerangların peşine düşeceğiz falan filan. Ne yapıyorsunuz lan? Dalıyorum abi. Bastım potları. Gel bakalım. Iskalama şansım düşük oluyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Hiç yanına yaklaşmadan, büyülerini fazla yemeden arkadaşlar, ağzına ağzına vuruyorsunuz böyle. Allah'ım bütün skill'lerini doşladım. Allah hepsini yedik. Bu sefer de yedim hepsini. Abi imleci kaybettim ya. Heh. Sürekli imleci kaybediyorum ya şu oyunda.
Yarı cana getirdik arkadaşlar. Keseceğim. Allah'ım elim fare takılıyor. Ay anasını, ejder sıkıştırdı ya. Hareket edemedim. Eyvah eyvah. İki saniye. Abi bu kadar canı kaldıktan sonra ölemem yani. Üç saniye. Üç saniye. Ölecek, ölecek, ölecek. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Öldürdüm. Abi öldürdük. Oh. Vallahi. Vallahi şerefsiz uğraştırdı ya. Gel lan.
Bundan elde edeceğimiz item yok ya anasını satayım ya. Oh! Kult işi, kult işi tokatladık arkadaşlar. Hemen abi bakayım. Ee, manipülatör düştü arkadaşlar. Bu pilarlardan elde ettiğimiz... Şimdi pilarlar haritaya geldi. dört tane pilar. Gördüğünüz gibi pilarlardan elde ettiğimiz şeyleri, fragmentleri bu manipülatörde yapıyoruz arkadaşlar. Craftlıyoruz. Onun için kullanılıyor. yüzde yüz düşüyor yani. Her, her kestiğinizde, kestiğiniz an düşer o. Point set değil. Şunu remove edelim. Gidelim abi eve. Solardan başlayacağım ilk önce çünkü. Bu ibneyi koyacağım şuraya bir yere. Şuraya koyayım. Evet, burada fragmentleri bir soları deneyelim mi? Soları deneyeceğim. Oğlum çok güçlüler lan. Anasını satayım. Öldürdüler. Vallahi ağzıma vurdu vallahi. Oğlum çok güçlüler lan. Ama buradan fragment elde etmem lazım. İlk soları, yani şu kılıcı yapsam en azından. O kılıç çok iyi oluyor. Bir daha gideceğim. Bir de var ya tam yolumun üzerinde olmuşlar ya.
Abi tek atıyorlar ya. Tek atıyorlar yani. Öküz gibi geliyorlar. Bir de benim yolun üzerindeler ya. Çok kötü oldu. Gideceğim. Israrla gideceğim. Şu havada uçan yılan gibi şeyin kuyruğunu vurmazsanız ölmüyor arkadaşlar. Kuyruğundan vurmanız gerekiyor şerefsizi. <laughs> Oğlum git lan. Aa. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Var ya hayvan gibi dalıyorlar. Aa, adını satayım. Sıkıştım. Oğlum ateşli yaratıklar suya girdi ama sönmüyorlar. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan şerefsizler? Oğlum hala kalkanın duruyor mu senin ya? Hala duruyor. Kalkan duruyor hala.
İbne yılan. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Daha fazla uzun olmasın. Ee, diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.